Herkese merhaba. Bu videomuzda sizinle ukulelemizi nasıl kolaylıkla akort edebiliriz? Bu konu üzerinde duracağız. Bunun temelde iki yolu var. Bunlardan birincisi bir tane ukulele akort cihazı alırsanız bununla yapabilirsiniz. İkincisi de akıllı telefon ve tabletlerinize bir ukulele akort uygulaması indirirseniz ki bunlar ücretsiz. Ukuleleyi akort edebilmek için öncelikle kullandığımız harflerin hangi telleri ve hangi notaları temsil ettiğini öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi yan tarafta göreceksiniz. Harf sıralaması A'dan başladığı gibi notaların sıralaması da La'dan başlıyor. Yani A La'ya denk gelen bir harf şifresi. B, Si, C, Do şeklinde G, Sol'e kadar devam eden bir sıralaması var bunun. Temelde öncelikle şu sırayı bir kere gözümüzün önünde bulundurmamız gerekiyor. Akort yaparken ilk başlarda bakmanız gerekecek belki ama daha sonra zaten ezberlediğiniz için hiç bakmanız gerekmeyecek. Öncelikle biz ukuleleyi akort ederken ukulelede 4 tel var ve bu 4 telin harf olarak birer karşılığı var. Bunları biliyor olmamız gerekiyor. En üst tel sol teli yani G. Bir altındaki tel do teli yani C. Bir altındaki tel mi teli yani E. En alttaki tel de la teli yani A. Şimdi en üstteki telden akort etmeye başlayacağım. Öncelikle en üstteki tel sol teli yani G harfini görmem gerekiyor. Şu an bu tel akortlu. G harfi var ve yeşil yanıyor. Ben şimdi bu teli bozacağım. Şimdi gördüğünüz gibi en üstteki tele vuruyorum. G harfini görmem gerekiyor. Fakat E harfini görüyorum. Yukarıdan bakacağım. E'den sonra F var ve daha sonrasında G var. G'yi bulana kadar bu teli tizleştirmem yani sıkmam gerekiyor. Germem gerekiyor. Şimdi bir yandan tele dokunup bir yandan burguyu çevireceğim. Şimdi E'den yukarı doğru gidiyorum. F'yi gördüm. F'den hemen sonra devam ediyorum. Hala F var. Devam et diyorum. Şimdi G'yi gördüm ama yeşili bulamadım. Biraz daha sıkacağım. Ve yeşil. Böylelikle sol telini akordunu yapmış oldum. Aynı şey do teli için de geçerli. Şu an do teli biraz pes görüyorsunuz. C harfi var ama ibre ortada değil, sol tarafta. O yüzden biraz tizleştirmem gerekecek. Biraz tizleştiriyorum ve C'nin yeşilini buldum. Üçüncü tele geldim. Mi teli şu an yeşil. Bilerek pesleştiriyorum şimdi. Bozdum. D oldu. D'den hemen sonraki harfe bakacağım yukarıdan. E'yi bulmak için biraz tizleştirmem gerekiyor.
E'yi buldum. Tam ortasını bulana kadar çevirdim ve harika. Böylelikle tellerimizin akordunu yapabiliriz. Bir de aksi durum var. Yani orada gördüğüm harfin gerisinde bir harf değil de ilerisinde bir harf olabilir. Örneğin evde çocuk var ve çocuklar bir şekilde tellerle oynadılar veya hava değişiminden en üstteki tel G teli. Ben üst tele dokunuyorum ama A var. Yani yukarıda tizleşmiş. O zaman ne yapacağım? Biraz pesleştireceğim. Yani geriye doğru geleceğim. Teli gevşetmem gerekiyor. A'dan G'ye doğru teli pesleştireceğim. Biraz daha ve G'yi buldum. Burada sizi yanıltabilecek olan tek bir şey var. O da şu. Harflerin hemen yanında biraz pes veya biraz, biraz tiz olduğunda bu G harfinin hemen yanında diyez ya da bemol işareti görebilirsiniz. Biz doğru akortluğunu olduğunu anlayabilmemiz için şunu kontrol edeceğiz. Ekranda gördüğümüz harfin yanında ne diyez ne de bemol olacak. Yani ikisi de olmayacak. Bir tane örnek yapayım. Mesela şu an Ekranda G var ve görüntü yeşil. Ama yanında diyez var. O zaman ne yapmam gerekiyor? Biraz pesleştirmem gerekiyor. Yani teli gevşeteceğim. Yanında diyez ya da bemol olmayan G harfini bulmaya çalışacağım. Bu cihazların avantajı şudur. Dışarıdan ses almaz. O nedenle gürültülü bir yerde de akort yapsanız sorun yaşamazsınız. Telefondan yaptığınızda veya tablet kullandığınızda dışarıdaki sesleri de alacağından bu sizin akort yapmanızı biraz güçleştirebilir eğer gürültülü bir ortamdaysanız.